Canlarım, kıymetlerim, LGS tayfam, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben Yılmaz Hocanız. Bugün kampımızın 9. günündeyiz ve bugün ne yapacağız yine? Veri analiziyle devam ediyoruz. Veri analizinde 4 tane mükemmel soru var. Beyin yakan sorular var. Onları çözeceğiz. Yeni nesil sorular çözeceğiz ve şu veri analizinde noktayı koymayı düşünüyorum bugün. Yarın da olasılığa devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın 9. güne geldik. 15 tatil bitmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz gerçekten? Yani şöyle muhasebesini yaptığınız zaman ben 9 gün içerisinde gerçekten iyi çalıştım mı? İlk dönem konularını böyle sindire sindire halledebildim mi? Çok soru çözebildim mi? Yani ikinci dönem bomba gibi gireceğim. Ya çoğu öğrenci 15 tatilde böyle bir rehavete girer. İşte çalışmayabilir. Böyle bırakanlar olur. Aman sakın pes etmek yok arkadaşlar. Ya denemelerde iyi işte puanlar alabilmek için farklı tip sorular görmeniz lazım. Yani soru sayısı olarak şu kadar soru çözün, bu kadar soru çözün demek, hani öğrenciden sizden farklı öğrenci profilleri var sonuçta. Bazıları 100 soru da çözebiliyor, bazıları 20 soru da çözüyor ama farklı tip soru çözmek anlamında yani 30'un 40'ın altına inmenizi çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani günü de 20 soruyla kapatmayın bir zahmet. Yani en az böyle bir 40 soru, 50 soru falan bir kendinizi böyle bir sıkmaya çalışın, tamam mı? Şöyle deyin ki ben şu bir haftada kendimi biraz sıkacağım, tamam mı? Sıkarsanız, mücadele ederseniz, zorlarsanız beyni ne yapar? Gelişir arkadaşlar. Bakın beyindeki nöronları var ya, böyle bağlantı kuruyor. Ne zaman? Siz zorlandığınız zaman. Zorlanırsanız ne yapar? Gelişirsiniz. Farklı bakış açısı öğrenirsiniz. Sorulara yaklaşım tarzları öğrenirsiniz. Soruları gördüğünüz zaman nereden yaklaşacağım onları öğrenirsiniz. O yüzden böyle biraz zorlamak lazım ya kendinizi gerçekten. Çünkü bizim hayalimiz çok yüksek. Çok iyi yerleri hedefliyoruz. O yüzden herkes gibi değil de çoğu insan mesela 15 saatte bir rehavete girer. İkinci dönem rehavete girer. İşte ya havalar ısınır, rehavete girer. Farklı şeyler olur. Yani bırakmayan, sabreden kazanacak, tamam mı? Bırakmak yok. Ya ben kötü yapıyorum, anlamıyorum değil, tamam mı? Anlayana kadar mücadele ede ede o böyle alnınızdan ter aka aka ne yapacaksınız? Mücadele edeceksiniz. Onun sonucunda zaten karşılığını kesinlikle alırsınız. O yüzden bence soru sayısında ya 40'ın altına inmemekte fayda var. Paragraf sorusu çözüyorsunuzdur zaten. Paragraf soruları da işte bir 30'un 40'ın 50'nin altına düşmemek lazım. Fen bilgisi keza o şekilde. Zaten 3 dersimiz var. Ana olarak 3 dersimiz var. Diğerlerinde sıkıntı çeken varsa onlar da çalışabilir ama matematik belirleyici bir ders. Matematik, fen, Türkçe bunlar çok belirleyici olacak. O yüzden hiçbirini ihmal etmeden, sadece matematikte olmaz. Bakın söylüyorum, matematikte olmaz sadece. Türkçeyi de çok iyi çözmeniz lazım. Feni de çok iyi yapmanız lazım. O yüzden hepsini orantılı bir şekilde, yani şöyle 40'ın 50'nin altına düşmeden şöyle biraz Dişleri sıkarak ne yapabilirsiniz? Bu işi halledebilirsiniz arkadaşlar. Ümidimi ne yapmıyorum? Kesmiyorum. Siz de kendinizden ümidinizi kesmeyin diyelim. Ne yapalım? Kalemimiz elimizde. Önümüze çıktığımız varsa ne yapalım? Hadi bakalım. Deliler gibi soru çözeceğiz, tamam mı? Deliler gibi soru çözeceğiz. Veri analizini bugün bitiriyoruz. Genç arkadaşım, canım ciğerim, LGS tayfam. Haydi bakalım veri analizindeki birinci sorumuz gelsin. Evet, birinci sorumuz diyor ki yaş meyve ve sebze kurutulduklarında ağırlıklarının bir kısmını kaybederler. Tamam. Hikmet amca bahçesinden topladığı toplam 6000 kilogram ağırlığındaki yaş kayısı, şeftali, üzüm ve elma kurutmuştur. 6000 kilogram meyvelerim var. Bunlar yaş, bunları kurutuyorum. Aşağıdaki daire grafiğinde bahçeden toplanan yaş meyvelerin ağırlıklarına göre dağılımı. Bak burası ağırlıklarına göre dağılımıymış bu grafik, tamam mı? Yaş meyvelerin. Sütun grafiğinde ise kurutulduktan sonra ağırlıklarının yüzde kaçını kaybettiklerini gösteriyormuş. He. Yani burada da mesela atıyorum üzüm %30'unu kaybediyormuş kurutulduktan sonra. Tamam mı? Ağırlığını. Peki. Yaş şeftalilerin kurutulurken kaybettikleri toplam ağırlık, yani şeftalilerin kurutulurken kaybettiği ağırlık %20. Yaş elmaların kaybettikleri toplam ağırlığa neymiş? Eşitmiş. He, tamam. Yaş üzümlerin kurutulurken kaybettikleri toplam ağırlık neymiş? 450 kilogrammış. Buna göre yaş kayısıların kurutulurken kaybettikleri ağırlık kaç kilogramdır diyor. Tamam. Nereden başlayacağız? Soruya var ya, başlayış biçimimiz çok önemli abi, biliyor musun? Çok düşünürsün böyle ya. Nereden başlasam ya, nasıl olacak, nereden başlayacağım? Bildiklerinle başla. Ya bildiklerinle başla. Başla bir bildiklerinle. Neyi vermiş mesela? Bak burada hemen altını çizmiştim. Sen de altını çiz, bunu unutursun, görmezsin. Mesela toplam 6000 kilogrammış. Ya bunun dağılımı da burada vermiş. Burada sadece şeftaliyi vermiş mesela. Ben şeftaliyi bulabilirim. Ya bul. Bul koçum, bul. Yani hiçbir yerden başlayacağını bilemiyorsan bildiklerinden başla. Yapabildiklerinden başla. Doğru mu? Tamam. Şimdi ben buradan 60'ı bulabilir miyim? Bulurum. Nasıl bulurum? Şöyle bulurum. Derim ki tamamı ne kadar? 360 derece. 360 derece 6000 ise, tamam 6000 ise 60 derece kaçtır derim. Tamam, buradan kat vermeye gerek yok. Direkt bulabiliriz zaten, bir tane açımız var. Bak gördün mü? 360 60 kaç katı? 6'da 1'i. Bu da 6'da 1 olacaksa 6000'i ne yapacaksın? 6000'i 6'ya böleceksin. Şeftaliyi bulalım. O da 1000 eder. Yani 1000 kilogram şeftalim var. Burası neymiş? 1000 kilogrammış bak. Şeftali 1000 kilogram. O dursun bir. Dursun. Peki ben buradan mesela şeftalinin ne kadar kaybettiğini bulabiliyor muyum? Bak bunu da bulabiliyorum. Değil mi? Bunu da bulabiliyorum. Bulurum. Nasıl bulacağım? İşte ağırlığının %20'sini kaybediyor bak. O zaman şeftalinin %20'si yani 1000 kilogramsa tamamı %20'sini kaybedecek. Kaybettiğini bulabilirim. Yani ne demek? 1000'in ne yapacağım?
%20'sini bulacağım. Nasıl bulacağım? 20 bölü 100'le çarpacağım. Doğru mu? Ya bunun altında gizli 1 var zaten. Gizli 1 var. 2 0 buradan gitti. 1 0 buradan, 1 0 buradan gitti. Ne oldu burası? 200 oldu. He. Demek ki şeftaliden 200 kilogram ne yapıyorum? Kaybediyorum. Var mı? Var mı ötesi ya? Var mı anlamadığım bir şey koçum? Yok. Bak yok, devam edelim. Şurada birkaç bilgi verdi. Onlardan da gidelim artık. Yani bulabileceklerimi buldum zaten. Yaş şeftalilerin kurutulurken kaybettikleri toplam ağırlık. Bulduk biz onu. 200 kilogram. Tamam. 200 kilogram. Yaş elmaların kaybettikleri toplam ağırlığa eşit. He. Ya elma da o zaman 200 kilogram kaybediyormuş. Anladın mı? Tamam. Güzel. Ben buradan mesela demek ki şöyle düşünmem lazım. %10'u neymiş? 200'müş. %10'u 200 ise ben elmayı bulurum. Bulurum. Tamam, bulalım o zaman. Güzel. Yani burada mesela şöyle düşün. %10'u 200'müş. Tamamını bulacağım. %100'ünü bulacağım. Burada ne yapabilirsin? Oran orantı kurabilirsin. Şöyle ki yani. Mesela dersin ki %10'u 200 ise %100'ü kaçtır? Yani tamamını bulacağım ya. Tamamı kaçtır? Bunun 10 katı. Bunun da 10 katı olacak. 2000 olacak. O zaman elmanın yaş hali neymiş? 2000'miş. Tamam, bunu da buldum. O da çok güzel. Harika gidiyoruz şu anda. Güzel. Devam edelim bakalım ne diyor? Yaş üzümlerin kurutulurken kaybettikleri toplam ağırlık da 450'ymiş. Yaş üzümler %30'unu kaybetmiyor muydu? Aynı oran orantıyı burada da kurarım. Yani burası da 450 kilogrammış kaybettiği. O zaman ne yapacağım? Yine aynı orantıyı kuracağım. Yani diyeceğim ki bu kez %30. %30'u 450 ise değil mi? %100'ünü bulurum ki şu grafikteki şu üzümü bulacağım yani. %100'ü kaçtır? Peki. Bak burada orantı göremiyorsan direkt ne yapabilirsin? İçler dışlar çarpımı yapabilirsin. 100 çarpı 450 eşittir 30 çarpı x. Bak bunlar çarpmana gerek yok. Böleceğim için sadeleşecek zaten. 30'u buraya bölüm olarak atacağım. Bitti. 30 attım. Bu gitti. Bak bir 0 gitti, bir 0 gitti. 45'i 3'e böldüm. Burası 15 oldu. Burası da 1 oldu. Ne kaldı? 100 çarpı 1000, 15 kaldı. O da ne yapar? X eşittir 1500 yapar. Tamam, bunu da bulduk. Yani üzümün ağırlığını da buldun mu 1500? Tamam, bitti. Tamam, çok güzel. Bunu da buldum. Toplamı zaten 6000 değil miydi? Ben kayısıyı bulurum. Kayısıyı nasıl bulurum? Toplarım. Şimdi 2000 diğerlerini toplayalım. 2000 buradan da 100 bu, 1000 buradan da 1500 de buradan. Tam topla bakalım. 0 0 burası 5. Burası ne oldu? 4 oldu. Hocam 4500 toplam. Geriye kalan 6000'den çıkaracağım. Nereden çıkarayım? Yerim dar. 6000'den 4500'ü çıkarıyorum. Bak çıkarttım. 0 0 burada kaldı. 5 burada kaldı. Burası 5 kalmıştı 1000. Burası da 1500'müş. Kayısı da 1500'müş. Yani 1500 kilogram yaş kayısımız var. Neyi soruyordu bana?
Yaş kayısından kurutulurken kaybettikleri ağırlık. Yaş kayısında %25'ini ne yapıyordu? Kurutuyordu. Kaybediyordu. <coughs> Onu soruyor zaten. O zaman <coughs> 1500'ün %25'ini bulacağım. %25'ini kaybediyordu. Peki. 2 0 gitti. 2 0 gitti. <coughs> 15 çarpı 25. 25'i 15 ile bir çarpayım o zaman. 5 kere 5 25. Elde var. <coughs> Çok özür dilerim. Ne oldu ya? Öksürük tutup böyle öleceğim mi? Ne yapacağım? Evet tamam. 2. 2 kaldı burada. Elde 2. 5 kere 2 10. Bir de 2 var. 12. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. Topladım. 5, 7, 3. 375'miş dedim. D şıkkını vurdum. Uuu, geçtiğim ikinci soruya. Canlarım devam ediyoruz. Ne diyor ikinci soru? Hadi bakalım. Beyin yak, yak, beyin yak, beyin yak. Burada hemen bir ne yapacağım? Hop hop hop. Yıldızımı çizeceğim. Bak ne güzel çizdim bak yıldızımı. Yıldızlı bir soru. Beyin yakacak. Beyin yakıyoruz. Yak beyinleri yak, yak. Ne diyor? Soruyu bir okuyalım ya. Bir kırtasiyede satılan A, B, C ve D marka kalemlerin satış fiyatları tabloda satılan kalemlerin markalarına göre dağılımı ise daire grafiğinde verilmiş. İyi, ne diyorsun? Kalemlerin satış fiyatları bunlarmış. A, B, C, D. Güzel. Satılan kalemlerin türlerine göre dağılımı da burada verilmiş. Eyvallah. Tamam, çok iyi. Satılan kalemlerin tamamından 1000 lira gelir elde etmişim ben. Oo. Kırtasiyede de tüm ürünlerin %60'ı satılmış. Buna göre başlangıçta kalem sayısı toplam kaçtır diyor. Hocam bu şeye döndü ya. Neye döndü? İşte bir otobüs birinci durakta 2 kişi bindi, 3 kişi indi. Üçüncü durakta, ikinci durakta 5 kişi indi, 10 kişi bindi. Şoförün yaşı kaçtır? Buna döndü ya. Bunu verdim, buna verdim. Uhi, nasıl yapacağız? Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaş. Şimdi toplam geliri bulmak için ne yapmam lazım? Bir düşün bakayım. Toplam geliri ne yapacaksın? Şimdi A'nın bir tanesi 10 lira. B'nin bir tanesi bu. C'nin, D'nin bunlar. Toplam geliri bulmak için bunların sayılarını bilmeme gerek yok mu? Yani A'dan kaç tane var, B'den kaç tane var, C'den kaç tane var, D'den kaç tane, bunları bilmem lazım. Bunları da ne yapmış? Satılan kalemlerin türlerine göre dağılımı vermiş. Çakozladın mı? Ne yaptın? O zaman ne yapacağız? Kat vereceğiz dostum. Kat vereceğiz. Anladın mı? Kat veriyorum bak. 120, 60, 150 ne kaldı? 30 kaldı bak. Hesaplarsın. 30 derece kaldı. Bakıyorum burada sayılarına kat verirsem bir denklem oluştururum. Tamam mı? 120, 60, 30, 150 kaça bölünür? Üçü de hocam 30'a bölünür. Peki 30'a böldüm. Burası ne oldu? İşte 4K oldu. Yani 4K kadar A kalem satılmış. B 30'a böldüm 2. 2K da buradan. 30 30'a böldüm. K kadar buradan. 150'yi 30'a böldüm. 5K kadar da ne oldu? Buradan satıldı. Peki şimdi A'dan ne kadar satılmıştı? 4K kadar. B'den ne kadar satılmıştı?
2K kadar. C'den ne kadar satıldı? K kadar. D'den ne kadar satıldı? 5K kadar satıldı. Bunları ben tek tek çarparım ve toplam geliri bulmaz mıyım? Buluruz çekirgeciğim. Buluruz tabii ki ya. Çarpalım. Ne oldu burası? 4K çarpı 10. Ne yaptı? 40K. Dursun. B. 2K çarpı 20. 40K da burası. Güzel. Devam ediyorum. K çarpı 20. 20K. Güzel. K çarpı 5K 150K etti bu da. Toplamı topla bakalım. Topla. Topla gel. Topladım topladım topladım. <coughs> 0 0 0 0. 4 4 8. 2 daha 10. 5 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Daha yüzler basında sadece 1 var 2. O zaman 250K etti. O zaman 250K dediğin şey aslında 1000 liraymış. O zaman K nedir buradan çekirge? 4 lira hocam. O zaman 4K 4 ise A'dan ne kadar satıldı? Koçum şuraya yazıyorum bak. A'dan ne kadar satıldı? 4 ile çarptın ne oldu? 16. 4 ile çarptın. 8 tane B'den 4 ile çarptın. 4 tane C'den 4 ile çarptın. 20 tane de D'den satıldı. Oba. Ne oldu? Bulduk işte. Bulduk. Toplamda ne kadar satıldı? Topla. Topla gel. 6, 8, 14, 4 daha 8, 8, 18 mi? 18, 18, 8 elde var 1. 1, 2 daha 3, bir de burada 4. 48 tane kalemim varmış. Satılan. Satılan. Neyi soruyor bana? %60'ı satıldığına göre. Koçum %60'ı 48'miş işte. Orantı kur biraz önceki gibi. %60'ı 48 ise şöyle %60 diyelim. %60 48 başlangıçta yani %100'ünü istiyor. %100'ü kaçtır? Bitti. Sorumuzu çözüyoruz. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. Ne oldu burası? 60 çarpı x eşittir 48 çarpı 100. Ne yapacağım? 60'ı böyle getirdim. 60 bu gitti. 0 gitti, 0 gitti. 48'i 2'ye böldüm. Çünkü 6'ya böleyim ya direkt 6'ya böldüm 8. 6'ya böldüm 1. Ne kaldı? 10 çarpı 8'den 80'dir dedim yine. D'ye vurdum. Geçtim canım canlarım. Harika. İki soru bitti. Bak bu beyin yakan bir soruydu abi. Zor soruydu. Çözebilirsin, helal olsun ya. Vallahi güzel soruydu. Güzeldi. Güzel. Güzel. Üçüncü soru. Evet. Bu da beyin yakar. Vallahi yakar. Yakar. Yakar kardeşim yakar. Vallahi yakar. Yanarız. Yanarız. Yanarım. Yanarım. Tutuşur yanarım. Ya, neyse okuyalım soruyu. Aşağıdaki grafiklerde bir pastanede pazartesi salı günleri satılan poğaça çeşitlerinin sayıca dağılımı verilmiş. He. Bu ne? Satılan poğaçaların türlerine göre dağılımı. Bu pazartesi değil mi? Niye yazmadın hocam bunu? Niye yazmadın? Heh, niye yazmadın? Bu pazartesi, bu salı. Tamam mı? Bu salı. Güzel. Niye yazmadıysak yazalım. Pazartesi günü bu kadar poğaça satılmış. Dağılımı bu. Salıda bu kadar satılmış. Bunun dağılımı bu. Tamam. Salı günü satılan Kaşarlı poğaça sayısı, yani burada ne? Kaşarlı poğaça sayısı pazartesi günü satılan, bir dakika. Salı günü satılan kaşarlı poğaça sayısı pazartesi gününe göre 60 adet azalmış. Salı günü satılan kaşarlı poğaça sayısı pazartesi gününe konuşamadım. Pazartesi gününe göre 60 azalıyor. Tamam. Zeytinli poğaça sayısı 40 artıyor. Zeytinde 40 artmış. Allah Allah. Buna göre pazartesi satılan patatesli poğaça sayısı kaçtır? Bu ne ya? Bu nedir ya? Sayı yok. Nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım? Çekirgem. Nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım? Hadi söyle bakalım, söyle. Önce kaşarlının bir şeyini bulalım. <coughs> Derecesini bulalım. 180 daha. 180 ne kaldı? 180 kaldı. Kaşarlı 180 dereceymiş. Eyvallah. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Tamam, şöyle yapıyorum. Tamam. Bunlara kat verelim yine. Kat verelim ya. Kat verelim. Bak 100, işte 80, 180 kaça bölünür hepsi? 40'a, 20'ye bölünür. 20'ye bölersen ne olur burası? 4K oldu. Eyvallah. Burası kaç K oldu? 5K oldu. 20'ye böldüm. Burası ne oldu? 20'ye böldüm. 9K oldu. Tamam. Bu kadar. Güzel. Şimdi bana diyor ki, bana ne diyordu? Şunu diyordu bak. Şunu diyordu. Diyordu ki ne? Salı günü. Bak buralara K verdim ama buralara aynı K veremezsin ha. Aman sakın zinhar. Aynı K'ları burada veremezsin. Hocam 120, 120, 120 K, K, K veririm. Aa bitti işte. Pilim bitti. Niye? Çünkü bunun toplamıyla buranın toplamı aynı değil. Aynı olmaz. Aynı olmayacak zaten. Aynı K'lar olmayabilir. Tamam mı? Aman öyle bir şey yok. Şöyle yapalım. Salı günü satılan kaşarlı poğaça sayısı yani 9K. Pardon salı günü burası. Tamam, salı günü satılan kaşarlı poğaça sayısı pazartesi gününe göre 60 azalmış. Pazartesi günü 60 azaldıysa pazartesi 4K 9K ise 60 azalırsa o zaman ne kadar satılmış olur? Evet hocam 9K eksi 60 azalacak burası. Anladın mı? Bak salı günü satılan kaşarlı poğaça sayısı pazartesi gününe göre 60 azalıyor. Pazartesi günü 9K satmışsam o zaman salı günü ne kadar satacağım? 40, 60 az satacağım. 9K eksi 60 olacak. Zeytinli poğaça sayısı da 40 ne olacak? Artacak. 40 artacak. Zeytinli poğaça sayısı ne kadardı? 5K'ydı. Bu da 40 artacak. 40 artarsa ne olur burası? 5K artı 40 olacak burası da. Bitti. Niye bitti hocam? Bak şimdi. 120, 120. Burası da 120 değil mi? 120. Hocam o zaman bunlar 120, 120, 120 ise bunlar eşit olmayacak mı birbirine? Hepsi birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Çekirgem ne geçiyor kafandan? Hocam 5K artı 40 9K eksi 60'a eşit olmayacak mı?
Doğru. Doğru bildim be. Vallahi helal olsun. O zaman ne yapalım? Denklem kuralım. Denklem. Geçen sene de biliyorsunuz. Bak bunu bu tarafa atarsın. K'ları bir tarafa toplarsın. Öbürünü de bu tarafa atarsın. Bilinenleri bir tarafa toplarsın. 9K buradaymış. 5K'yı bu tarafa attım. Eksi olarak geçti. Eksi 5K oldu. 40 buradaydı zaten. 60 eksi olduğu için artı olarak geçti. Artı 60 oldu. Peki burası ne oldu? 100 oldu. Burası ne oldu? 4K oldu. K buradan ne oldu? 25 oldu. Anladınız mı çekirgelerim? Bak bu soru da böyle çözülüyormuş. Peki ne oldu o zaman? K 25 oldu. Bize neyi soruyordu? Bize neyi soruyordu? Pazartesi günü satılan patatesli poğaça. Patatesli 4K değil miydin sen? 4K'ydın. O 20K 25 değil miydi? Evet. O zaman 4 çarpı 25 eşittir 100 diyorum. B'yi işaretliyorum. Ve son soruma geçiyorum. Bak bu soru var ya, öyle böyle bir soru değil. Bak bu var ya. Buna şöyle şöyle hatta, tamam mı? 3 yıldızlı bunu çözen yani direkt şey yapsın ya. Yani bıraksın çalışmayı. Bıraksın. Gerçekten bıraksın. Yatsın. Dinlensin. LGS gelince kalksın sabah girsin. Tamam mı? Öyle bir soru. Tamam mı? Öyle bir soru ya. Öyle bir soru ki. Aman aman. Peki soruyu bir okuyalım. Bu kadar şeyden bıdı bıdıdan sonra okuyalım. Oku bakalım soruyu. Diyor ki Hale 4 farklı renkteki boncuklarla kolye yapmaktadır. Aşağıdaki grafiklerde elinde bulunan toplam boncuk sayısının dağılımı ve bir kolyede kullanılan boncuk sayısının renklere göre dağılımı verilmiş. Bak burada toplam boncuk sayısını verdi. Toplam boncuk sayısı buymuş dağılımı. Bir kolyede de kullandığı boncuk sayıları da bunlarmış. Vay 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 vay. Hale 15 adet kolye yapınca boncuklardan biri bitiyormuş. G'ye de 600 boncuk kaldığına göre bir kolyede kullanılan toplam boncuk sayısı kaçtır? Hocam ne yaptın bize? Hale, Hale ne yaptın? Hale ne yaptın bize? Hale işin gücün yok mu kızım? Yavrum gerçi kolye yapıyor ya. Onun suçu ne ki? Peki haydi bakalım. Soruyu anladık mı ya bu arada? Soruyu anladık mı? Soruyu şöyle bir toparlıyorum. 4 farklı boncuktan biz kolye yapıyor. Halecim kolye yapıyor. Toplam boncuk sayılarının dağılımı vermiş. Burada da bir kolyede kullanılanların dağılımı verilmiş. 15 tane kolye yapınca da bir boncuklardan biri bitiyormuş tamamen. Geriye de 600 boncuk kalıyormuş. Diyor ki işte kullanılan bir kolyede kullanılan toplam boncuk sayısı kaçtır diyor. Güzel, soruyu anladık. Soruda da anlamayacak bir şey yok. Da nereden başlayacağım? Nereden başlayacağız? Nereden başlayalım? Peki nereden başlayalım? Bence şuradan başlayalım ya. Şurada şöyle bir şeyler var. Buradan bir başlayalım bence. Şöyle yapalım. <coughs> <coughs> Şimdi birim karelerle gösterilen grafiklerde, tamam mı? Buraya da mesela her bir birim kareye, yani şu uzunluğa K diyebilirsin mesela. Kat. Bak kat var ya, çok işimize yarıyor ha. Kat verirsen 1, 2, 3, 4. Mesela burası bir boncukta bir kolyede 4K kadar sarı boncuk kullanmış. Tamam mı? Yeşilden 3K kadar kullanmış. Kırmızıdan 5K kadar kullandı. Mordan da 2K kadar kullandı. Tamam mı? Güzel. Buraya kadar sıkıntın var mı? Yok hocam. Peki benim aklım şurada ya. 15 adet kullanınca, yapınca boncuklardan biri bitiyor da hangisi bitecek ya? Hangisi bitecek? Şimdi 150, 150 derece, 120 derece, 60 derece ne kaldı? Şimdi 160, 120, 180, 150 daha 330. Geriye ne kaldı? 30 derece kaldı. Bak şurası 30 dereceymiş. Tamam. Onu da bu ara yapalım. Tamam. Şimdi hangisi biter? Bakın sayı vermiyorsa bir, katlardan gidebilirsiniz. İkincisi de nereden gidebilirsiniz biliyor musunuz? Açılardan gidebilirsiniz. Mesela şöyle düşünsem hangisinin önce bittiğini nasıl bulurum? Onu bulursam zaten çözeceğim soruyu. Önce hangisi biter? Şimdi kırmızı, kırmızılar, sarılar, yeşiller ve morlar. Tamam mı? Şimdi kırmızıdan diyorum ki ben önce hangisinin bittiğini bulmaya çalışıyorum. Ha, kesin bir şey yok. Kırmızı diyorum ki toplam eğer sayı vermezse ben açıları kullanabilirim. Ne demek istiyorum? Yani 150 tane kırmızı olsun derim. 150 tane kırmızı olsun. 120 tane sarı olsun. 60 tane yeşil olsun. 30 tane de mor olsun başlangıçta diyorum. Tamam mı? Olabilir. Ya bunların katları da olabilir, bunlar da olabilir. Haberin olsun. Peki. Şimdi ben şöyle diyeceğim. Sarılar, maviler. Sarıdan ne kadar kullandım? İşte kırmızıdan ne kadar kullandım? Mordan ne kadar kullanmış olayım diyeceğim. Mesela K'ya da 1 vereyim. Şimdi benim amacım önce neyin bittiğini bilmek, bulmak. Sadece bunu buluyorum sadece, tamam mı? O yüzden değer vererek yapmaya çalışacağım. Oranlar çünkü birbirinin aynısı. Oranlar değişmiyor. Mesela K'ya 1 verirsen sarıdan mesela bir kolyede 4 tane kullanmış olursun. Yeşilden ne kadar kullanmış olursun? K'ya 1 verirsen 3 tane kullanmış olursun. Tamam mı? Mordan ne kadar kullanmış olursun? 2 tane. Ne kaldı? Kırmızı. Kırmızıdan da 5 tane kullanmış olursun. Şimdi bunları farz muhal yazıyorum. Yani belki 2 katı 8 tane sarıdan işte 6 tane yeşilden K'ya 2 verirsen gibi de olabilir. Sen öyle de yapabilirsin ama ben en küçük değerleri verip ne yapacağım? Bunların en fazla en önce hangisinin bittiğini bulmaya çalışacağım. Peki. Şimdi 150 tane şeyim var, kırmızım var. Her kolyede 5 tane kullanıyorum. Kaç tane kolye yaparım normalde? 30 tane yaparım. Buradan yine 30 tane kolye yapılabilir. Bundan 20 tane kolye yapabilirim. Buradan ne kadar yaparım? 15 tane kolye yapabilirim. He. Bak. Bunlardan 30 30 20 kolye yapabiliyorum ya. Ama mordan sadece 15 kolye yapabiliyorum. Anladınız mı? Yani 15 kolye yapabiliyorum.
O zaman en fazla hangisi biter? En fazla hangisi? Yani en önce hangisi biter? Mor biter. Tamam mı? Anladınız mı? Mor bitecek. Yani mor ne oldu? 2K idi. O zaman en önce ne bitecek? Mor bitecek. Peki. Şimdi ben 15 tane kolye yapmadım mı? 15 tane kolye yaptım değil mi? Peki ne yapacağım? Hepsinden 15 tane kullanmam gerekecek. Yani 15 katı. Her kolyede bu kadar yaptıysam bunların 15 katı kadar. Yani şunların 15'er katı kadar boncuk kullanmış olacağım. Yani şunu demek istiyorum. Mordan kaç tane kullanacağım? Hocam 15 çarparsan 30K kadar kullanacağım. Kırmızıdan ne kadar kullanacağım? 15 kullandığım için 75K kadar kullanacağım. Yeşilden ne kadar kullanacağım? 3K çarpı 15'ten 45K kadar kullanacağım. Sarıdan ne kadar kullanacağım? 4K kadar kullanmıştım. Bir tanesine 15 tane yaptığım için 60K kadar kullanacağım. Olay bu. Peki 30K en önce biteceği için onu hesapladık zaten. 30K en önce biteceği için demek ki şurası neymiş biliyor musun? 30K'ymış. 30K olsun ki burası hemen bitsin. Bitsin yani. 30K kullandım. Burada 30K'ymış ki bitsin. Olay bu kadar. Devam ediyorum şimdi kalanları bulmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Kırmızı. Burası 30K ise 30 derece 30K ise kırmızı nedir? 150K'dır. Sarı ne kadardır? 120K'dır. Yeşil ne kadardır? 60K'dır. Peki kalanları buluyorum tek tek. Tek tek buluyorum. Şimdi kırmızı olsun bu. Sarı olsun. Yeşil olsun. Mor olsun. Tamam mı? Şimdi mordan zaten 0 tane kaldı. Peki ben şimdi kırmızıdan ne kadar kullandım? 75 kullandım. Ne kadar vardı? 150 vardı. Ne kadar kaldı? 150 eksi 75. O da ne yaptı? 75. K'ydı bunların hepsi zaten. 75K kaldı. Demek ki kırmızıdan 75K kaldı. Tamam mı? Sarıdan ne kadar kaldı? Hocam 120 idi. 120'den neyi çıkaracağım? 60'ı çıkaracağım. Sarıdan 60 var. 60 kullandım çünkü. 60K'yı çıkarttım. Ne oldu? 60K kaldı. Geriye 60K kaldı. Yeşil. Yeşilden ne kadar kullandım? 45 kullandım. Ne kadar vardı? Yeşilden 60 vardı. O da ne oldu? Şuraya yapayım onu da. Şunu şuraya yapayım. 60K vardı. 45K'sını kullandım. Ne kadar kaldı? 15K kaldı. Demek ki buradan da 15K kaldı. Tamam. Bitti. Şunu bir şey yapayım. Bak kullanılan ya da kalanlar. Kalanlar neler? Aha da bunlar. Şunlar. Bunların toplamı neymiş? 600'müş. Topla bakalım bunları. 75K, 60K, 15K topladın. Ne oldu burası? 0, elde var 1, 6, 7, 13, bir de burada 14, bir de burada 15. 15 yani 150K kadar kalmış. Bu neymiş? 600'müş. O zaman K buradan ne olacak? 4 olacak hocam. 600'ü 4, 150'ye böldüm, 4 oldu. Peki bir kolyede kullanılan boncuk sayısı nedir diyor. Biz zaten K'ları bulduk mu?
Bir boncukta ne kadar kullandık? O da şunlar değil miydi? Şunlardı. Tamam mı? Bunlardı. Bunları toplarım ben. Bitti. Bunları toplarsan toplam boncuk sayısını elde edersin. Haydi bakalım. 4K, 3K, 5K, 2K topladın. Kaç K oldu? 4, 7, 12, 14. 14K kadar kullandım. K hocam 4 bulmadık mı? Bulduk. O zaman 14 çarpı 4 dedim. Kaç oldu? 4 kere 4 16. Elde var 1. 4 kere 1 4. Bir de elde vardı. 56 dedim. B'ye vurdum. Ama ne vurdum? Ama ne yaptım? Nasıl yaptım? Nasıl bir soruydu bu? Nasıl bir soruydu bu? Arkadaşım ne yaptık? Beyin yaktık, beyin. Beynimizi ne yaptık? Yaktık. Beynimizi yaktık. Evet, veri analizini bitirdik. Canlarım, ciğerlerim. Evet, biliyorum zorlandık biraz. Biraz zordu sorular ama ne yapacağız? Zorlaya zorlaya gelişeceğiz. Anlamadın mı? Başa dön. Anlamadıysan başa dön. Yine bir daha dinle. Bir daha yapmaya çalış. Sizleri çok seviyorum. Yarın ne yapacağız? Olasılıkta görüşmek üzere. Tayfam, canlarım, kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.